En az Geturba Sevduğumi tişörtü kadar saçma. İnternetin çukuru bunu neden yaptın serimizin sekizinci bölümü huzurlarınızda efendim. Radyasyon maskelerinizi takın, arkanıza yaslanın. Buyurun başlıyoruz. Ustam ne yapıyorsun burada? Şifalar mı hazırlıyorsun? Bakın burada mankenlikten arta kalan zamanda ilaçlar hazırlıyor abimiz. Oy kuzum oy, margarin yoksa devam arkadaşlar. Adam sanayide sanayi tostu yapmış. Sanki siz hiç tornavidayla çay karıştırmadınız yani. Bir de bu bilim adamlarının birazcık sanayilerde gezmesi gerekiyor. İşte virüsün X varyantı çıkmış ya kardeşim. Adam burada ekmek arası kanser yaptı. O yüzden bence sanayilerde incelenmesi gereken bir alan.
Oyuncuları içeri alıyor biliyor musun? Bu ihtiyacı olanlara hep yemek ısmarlıyor. Bir tane daha denk gelirsem onu bu videoyu paylaşacağım. Bir tane geliyor. Bak.
Aç mısın? Gel. Gel aç sen yemek ye, gel. Bırak arabanı gel. Gel kardeşim. Geç otur, geç otur.
Bugün benim yaşadığım bu dördüncü olay arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir.
Ve burası Sultanbeyli Ercan Burger. Gerçekten çok şaşırdım. Yani böyle, böyle yerler, böyle samimi işletmeler, böyle güzel insanlar kaldı mı? Bakın ağlamakta. Çok duygusalım ben.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, adamın suratı sansürlenmemişti, ben sansürledim. İyiliğin reklamını falan geçtik. Bir de iyilik yaparken iyilik yaptığın kişiyi küçük gösterme, utandırma durumu var. İşte Afrika'da çocuklara yemek veriyorlar. Geliyor böyle kamerayı çocuğun ağzına sokuyor. Garibim ne yapsın, yiyemiyor. Aynı muhabbet burada da geçerli. Adam orada yemek yiyor, arkadan böyle çekiyorlar falan. Hem iyiliğin reklamı, hem karşı tarafı utandırma, hem de kendi reklamın, mekan reklamı da yapıldı. Üçlü combo tamam. Cringe ve sinirlenme düzeyleri yüksek. Bunu neden yaptın sorusuna uygun. İşte o muhteşem senfoni. Lanet olsun.
Sevmedim seni, yere batsın yalanın. Bütün yanlışların üzerime kalır. Eğer ki bense.
Hayatınızın sonuna kadar kalacak bir şeyi vücudunuza kazıyorsunuz. Heves mi bıraktınız nokta nokta çocukları. Bir hayat mottosu. Ama her şeyi kedi özetlemedi mi? Sondaki bakış. Ben de bütün bu videoları aynı o şekilde izliyorum. Yine de Rain Man dövmesinden falan iyidir. En azından bizim de günlük hayatımızda kullandığımız bir motto yani. Ama ilkokulu geçtik, o tükenmez kalemle yazılmadı falan. Neyse.
Anlamını biliyorsanız biliyoruz, bilmiyorsanız bilmiyoruz. Böyle açık giyinmenin anlamı ne?
Ne?
Dansöz orospu karı demek. Bu açık giyinmenin, bu açık giyinenlerin şifresini biliyor musun sen? Orospu olmak.
Ne alakası var?
Ne alakası var? Açık daha aç.
Arkana takıldıranı görürsün.
Şimdi öncelikle bu olay nasıl gerçekleşti bilmiyorum. Teyze mi durdurdu, bir şeyler söyledi. Çünkü böyle yapıyorlar. Böyle büyük yaştaki teyzeler, dedeler falan arada gençleri durdurup bazı şeyler söyleyebiliyorlar. Teyze hayat kadınlığının şifresini bulmuş. Kafanızın açık olması arkadaşlar. Şimdi çıkıp burada tabii ki teyzeye karşı argüman oluşturmayacağım. Çünkü o büyük usta ve ona saygı duymamız gerekiyor. Burada bahsedeceğim şey böyle teyze ve dedeleri nasıl dodge'layabilirsiniz? Onların fikrine katılarak arkadaşlar. Bu her zaman işe yarar. Çünkü afallarlar. Mesela kadın böyle söylediği zaman evet fahişeyim dediğinde <laughs> kadın da bir ne oluyor lan olacaktır. Yani o ne diyorsa evet üzerine gidin ve daha da fazlasını söyleyin. Bu kesinlikle işe yarar. Bu şekilde toksik dede ve teyze enflasyonundan kurtulabilirsiniz. Teşekküre gerek yok, rica ederim.
Sen ne diyorsun? Ben bu, sen biletini alırken buraya ineceğini biliyor muydun? O zaman susun. Ben bilmiyordum. Burada mağdur olan benim.
Sayın yolcularımız.
He, sayın yolcularımız. Tamam, dinliyoruz.
Heh, aynen sayın yolcularımız aynen.
Eyvallah.
Bir elli dakika sabredeceğiz.
Tamam, elli dakika içinde ben bir sigara içeceğim. Sigara içecek yer de yok.
Sigara içmene bir şey demiyorum. Cezası var. Cezasını öderim dersen gel iç burada.
Kaç para?
Gel burada söyleyeyim ben sana kaç para olduğunu.
Beni mi atacağım?
Ya şunu izlerken gerçekten sinir krizi geçirdim. Ama olabildiğince sakin konuşmaya çalışacağım. Gerçekten de toplumumuzda böyle en yalın, en sakin tabiriyle ayılar var. Ve bu ayılara laf anlatmak maalesef çok zor. Bir saatlik bir uçuş, adam sigara içmek istiyor. Bunun için diretiyor da diretiyor. Genelde böyle insanlar ilgi bağımlısı olurlar. Yani asıl mesele oradaki sigara falan değil. Asıl mesele orada insanların sana bakması, senin orada bir otorite sahibi olduğunu hissetmesi. Mesela herif şu an aklından sigarayı falan geçirmiyor. Şu an herkes bana bakıyor. İlgi benim üzerimde ve diğer insanların rahatsız olması hiç umurumda değil. Çünkü ben otorite sahibiyim. Ben güçlüyüm demeye çalışıyor arkadaş. Bunu diğer hayvanlar arasında da çok fazla görürsünüz. Ama biz homo sapiens olarak işte diğer hayvanlardan biraz daha böyle gelişmiş bir hayvanız. Tabii elbette istisnalar olabiliyor. Böyle bir örnek. O zaman kansere devam.
Başkanım hoş geldiniz.
Ya arkadaş, kocaman ülkede önümüze normal bir şekilde yemek getirip koyan adam kalmadı lan. Ben artık dükkanların önüne eğer normal servis varsa abi biz normal önüne getiriyoruz, koyuyoruz, sonra gidiyoruz diyen varsa afiş falan asın, ben oralara gitmek istiyorum ya. Abi gözünü seveyim, orada tereyağı var, etin üzerine onu döküyorsun. Yarısını da yere döküyorsun. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Neyse çok sorgulamadan devam ediyorum. Sıradaki video yeterince kafanızı açacak zaten.
Allahu Ekber, Nereye gidiyorsun?
Ezan okundu. Eve gidip namaz kılmam gerekiyor.
Namaz mı? Sen gerçekten Allah'ın var olduğuna inanıyor musun?
Tabii ki de inanıyorum.
Felsefeye göre dokunamadığın ve görmediğin şeyler yoktur. Demek ki neymiş? Allah da yok.
Ben sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Sen beynini görebiliyor musun?
Hayır.
Peki beynine dokunabiliyor musun?
Hayır.
O zaman Allah yoksa senin de beynin yok.
Şimdi bu felsefede bir çığır. Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Ateizm tamamıyla çökmüştür. Çünkü felsefeye göre göremediğin bir şey yoktur arkadaşlar. Hani varlık felsefesiymiş falan, s**tirin gidin, öyle bir şey yok. Şaka maka ben gerçekten senaryoyu çok beğendim. iki bin yıldır tartışmaya konu olan, yüzlerce sayfa harcanan böyle derin bir konuya çok net bir şekilde yaklaşılmış. Beynini göremiyorsan Tanrı vardır. Olayın özü şu, o kadar kağıt israfına işte tartışmalara falan gerek yok. Richard Dawkins bokumu yesin, ateizm çökmüştür. Teşekkürler.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
İki tane Bounty Boy kullan Extra Refresh aldı.
İsimlerinizi rica edebilir miyim?
İsmim Dora Kardashian ve
Şimdi kadın muhtemelen video için biraz daha ağzını yüzünü büktü ama gerçekten de normal hayatta böyle konuşan insanlar var. Onlarla bir gün bir röportaj yapmak isterim. Daha zor olmuyor mu böyle konuşmak? Kadını hemen normalleştirdik ama belki gerçekten böyle konuşuyor da olabilir. Hayır, ben denk geldim çünkü harbiden böyle konuşan insanlar var. Yine de düşünüyorum ulan böyle öğrenciyim. Kahvecide çalışıyorum. Biri geliyor benden böyle bir sipariş istiyor. Of var ya, içimden neler söylerdim de şu an herkese açık bir platformdayız, kusura bakmayın.
Bu kız ağlıyor. Anne baksana ağlıyor.
E ağlayacak tabii, gelin oluyor, Allah Allah, kolay mı?
Bence kızın annesi bir dublaj ve Yüzüklerin Efendisi'nde oynuyor. Gollum olarak. Şaka maka böyle insan sesleri var arkadaşlar. Bu zamanla evrimleşiyor böyle stres, sinir falan diye o ses birden öyle çıkmaya başlıyor. Mesela daha sakin söyleyelim, ağlayacak tabii ki. Gelin oluyor, kolay mı? Fark etmişsinizdir, o kadar da şiddetli bir cümle değil. Ama sanatçı burada o duyguyu da bize yansıtmaya çalışmış. Başarılı bir çalışma, tebrik ederiz.
Hanımefendi bu ne kadar?
Yüz lira.
Nişanlımın doğum günü de. Sizce beğenir mi bunu?
Bence nişanlım bunu çok beğenir, ben sana söyleyeyim.
Ama nişanlımın bedenini bilmiyorum ki.
Bak bu S B'den, bu kesin olur nişanlına.
O zaman bunu alıyorum. Pelin bunu çok beğenecek. Çok teşekkür ederim. Şey, hanımefendi benim evimi biliyor musunuz?
Şimdi annem gelir zaten. Bekle, birazdan gideriz eve.
Pelin?
Evet, anlamadın değil mi? Ben de anlamadım. Sorun yok. Kimse anlamadı. Burada hep beraberiz. Video editleri falan dahil otuz yedi kere izledim. Hala anlamadım. Hiç sorun yok. Anlayan var mı diye araştırdım. O da yok. Bence çeken arkadaşlar da anlamadı. Ya da o kadar derin bir inception yarattılar ki sadece TikTok'tan beyni çürümüş arkadaşlar algılayabiliyor. Eğer varsa öyle birisi ve hala yorum yazabiliyorsa bekliyorum. Bunu neden yaptın sekiz huzurlarınızdaydı ve bitti. Abone olun. E-Devlet'ten, Instagram'dan, oradan buradan takip edin. Ya da etmeyin. Keyfinize bakın. Bu kadar.